Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft videosu çekeceğiz. Şimdi Minecraft'a giriyoruz. Tabletime. Şimdi bu oyuna giriyoruz. Minecraft'a yani. Minecraft açılmıyor olabilir. Açılmıyor. Şimdi başka bir oyun oynayacağım. Şu oyunu oynayacağım arkadaşlar. Şimdi Dream Pizza oynayacağım. My Dream Pizza. Anami. Abicim bekleyin abicim. Abicim tamam tamam. Tamam abicim. Abicim tamam ya. Abicim ya. Arkadaşlar, abicime bağladım artık. Şimdi şöyle paramızı yatıralım. Şuraya gidelim, bir şey alalım. Hayır. My Dream Pizza'da bir gün daha.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber
Şimdi arkadaşlar şöyle pizzaları koyuyoruz. Şimdi.